Yok babam. Ben oğlumu karısının elinden çile çeksin diye yetiştirmedim. Olmuyor işte, olmuyor. Boşansınlar ya.
Bana bak Aliş, bir daha boşanma lafı edersen vallahi bunu beyninden parçalarım ha.
Ya tamam, sen de haklısın. Erkek dediğin evine ekmek getirecek ama...
Aması maması yok. Vallahi kadın kısmı çalışsa bile erkeğe de çalışsın ister. Senin oğlun sütten çıkmış ak kaşık mı ki durup dururken istifa ediyor? İnsan bir karısına danışmaz mı? Böyle beye böyle hanım işte.
Ben bu durumu bileyim. Onun kulağını çekeceğim.
Git ne sen et ama bir daha da boşanma lafı etme.
Tamam Fincan. Yeter ki sen dellenme. Ben bileyim ne edeceğimi.
De git o zaman. Aliş ne edeceksin?
Dayanamadın ha mı?
Aliş.
Tamam tamam, bir şey demedim. Şimdi ben evlerine gideceğim, para koyacağım gizliden. Temsil misal kitapların arasına.
Ne ya?
Ya sen de bayağı antika oldun ha. Ya boşansınlar diyeyim olmuyor. Para vereyim diyeyim çocuk babası gibi gururlu Sayhan kabul etmiyor. Ne yapayım ya, ben babayım ya. Ezilmesine çocuğumun göz mü yumuyum yani?
Yani parayı verdin geri aldın, erzağı verdin geri aldın, yerinde saydın.
Ya ben İsmet kızı sınamak için geri aldım ya. Göreceğimi de gördüm. İsmet kız para göz çıktı.
Deme öyle, ben onun halasıyım.
Ya kusura bakma Fincan, doğruya doğru. Mesele para meselesi değil. Çok şükür Allah'a param pulum var benim. Bak göreceksin, oğluma para yağdıracağım, para.
Dur gitme, ben işlerimi halledeyim, ben de geleceğim.
İyi, gel. Gel de gör para göz diyenini.
Şöyle başını şöyle. Tamam. Oğlum bir doğru düz tutsana şunu ya. Aa.
Ya baba ne yapayım? Kırışıyor.
Şu yaşınıza geldiniz hala bir gömleğinizi ütülemeyi öğrenemediniz ha. Doğru Allah.
Ya baba senin yaşını düşünürsek durum daha kötü.
Bırak şimdi laf yetiştirmeyi de işine bak.
<laughs> Dur şöyle.
Şu hale. Ya biz demin burayı ütülememiş miydik oğlum?
Al buraya ütüle al. Hah.
Burası ne olacak?
Ya orayı da sonra işte. Ha.
Of tamam.
Baba bu iş bitmez ya, ben çok sıkıldım ya. Ben bir su içeyim. Ha.
Çok sıkılmışmış. Sanki biz çok keyifleniyoruz bu işi yapacağız diye.
Baba ne yaptın?
Ne oldu?
Baba yaktın gömleği ya. Of!
Yok canım, o yanık değil. O şey...
Baba nasıl değil, şuna bak.
Ha, yanmış hakikaten ya.
Ya ben bunu giyecektim baba ya.
Oğlum sen de aynı yeri beş kere beş kere gidip gelince böyle o sıcaklık arttı tabii. Ondan şey oldu. Yani ütü yaptı, ben bir şey yapmadım.
Ya baba gitmiş gömlek, görmüyor musun? Sen şimdi yenisini almak için para da vermezsin ha. Hayır yani annemle aranızdaki sorunlar niye bize patlıyor anlamıyorum.
Oğlum ben hatalarını kabul eden bir insanım biliyorsun. Bu sefer kabahat annende. Yani şiir yazmıyorsun, beni sevmiyorsun diye çekti gitti. O yüzden geri adım yok.
İyi de baba kaç tane gömlek böyle olacak daha? Ya.
Efendim.
Selam Peyami, ne haber?
Ne olsun ya işte. Çocuklarla uğraşıp duruyoruz.
Vah garibim vah. Ha sen şimdi ev işi falan da yapıyorsundur ya.
Yapıyorum yapıyorum. Ütü bile yapıyorum. Gayet de başarılıyım.
Ya ondan hiç şüphem yok, seni tanımaz mıyım Peyami? Ya Peyami bak o değil de bilmeni istediğim bir şey var. Abi ben senin tarafındayım, tamam mı? Yani Rikkat'e de acayip tavır koydum. Ya ayrıca Füsun adına da Rikkat adına da özür dilerim. Ya o gün sana yardım bile etmemişler.
Allah Allah, özrüne gerek var canım.
Ya olmaz olur mu Peyami, olmaz olur mu ya? Ama hiç merak etme, bunu telafi edeceğim. Ne de olsa bacı bizim bacımız. Hatasını telafi etmek de bize düşer abi. Merak etme, bak göreceksin. Nasıl halledeceğim hem de.